Ben bakıyorum.
Gene Çiko içindir.
Alo? Evet, bu numara. Buldunuz mu? Tarif edin, nasıl? Ne? Siyah kaniş mi? Of, benimki griydi beyefendi.
Seni gören de çocuğu kaybolmuş sanacak.
Öyle sayılır. Evlat gibiydi. Ağzı var dili yok zavallının. Ah, bir bulabilsem Çiko'yu.
Çiko adındaki Alman kanişi kaybolmuştur. Bulan mükafatlandırılacaktır. Telefon 140 83 01. Hemen telefon etmeliyim.
Alo? Evet, bu numara. Anlamadım. Çiko'yu mu buldunuz?
Çiko'yu ben bulmadım. O beni buldu. Bir de baktım arabanın içinde.
Siz kimsiniz?
Bay Zeytinyağı.
Şaka mı bu?
Ne şakası canım? Bu adı bana siz takmıştınız.
Ah, evet, hatırladım. Çikom nasıl? Hasta değil ya.
Çiko'nun sıhhati iyi ama benimki berbat. Sabaha kadar uyuyamadım.
Çok üzüldüm.
Üzülmeyin. Başa gelen çekilir. Bir gece uykusuzluktan ölmem ya.
Sizin için üzülmedim canım. Çiko ne yapıyor? Aç kalmadı ya, üşümedi ya.
Yo. Şu saatte sabah sütünü içmekte. Üşüyeceğini sanmıyorum. Çünkü üstünde benim hırkam var.
Sütü soğuk vermediniz değil mi?
Aa, ne demek efendim? Isıtıp verdim. Öğle yemeği için ne hazırlamamı istersiniz?
Aa, galiba bilmiyorsunuz. Çiğ et yiyemez. İki parça eti haşlayıp tereyağda hafifçe kızartacaksınız. Ay ne olur dikkat edin, fazla kızartmayın.
Etle birlikte tatlı falan emreder misiniz acaba?
Sakın ha, tatlı vermeyin, zararlıdır. Yemekten sonra biraz dolaştırın da ihtiyaçlarını görsün.
İhtiyaçlarını ipek gömleğimin üzerinde gördü efendim. Sanırım yıkayıp ütülemek zahmetine katlanırsınız hanımefendi.
Aa, o zaman Çiko ile birlikte gömleğinizi de getirin.
Ay, bir de ben mi getireceğim Çiko'yu?
Zahmet olmazsa. Sizle ilk çarpıştığımız yer vardı ya koruda. Orada buluşalım. İyi günler.
Gözün aydın. Çiko'yu bulan tanıdık biri galiba.
Tanıştık ama kavgayla. Sevimli bir genç.
Oo, ilk kez senden böyle bir laf duydum. Bugüne kadar hiç erkek arkadaşın olmamıştı.
Şikayetçi değilim. Kendimi evleneceğim erkeğe saklıyorum abla.
Hah! Çağ dışı kalmışsın sen kızım. İnsan dilediğince yaşamalı.
Bugün bir programın yoksa sinemaya gidelim mi?
Programım var. Beğendiğim bir şarkıcı plaklarını imzalıyor bugün. Orada olacağım.
Çikom! Tatlım benim, bir daha kaçma sakın. <laughs> Teşekkür ederim. Çiko adına da özür dilerim. Aa, gömleğinizi getirdiniz mi?
Getirdim. Ama gereği yok. Hırsımdan öyle söyledim. Bir temizleyiciye götürürüm.
Ah, olmaz. Ben yıkayıp ütülerim. Ayrıca vaat ettiğim mükafatı da siz hak ettiniz.
Mükafatın ne olduğunu öğrenebilir miyim?
Para ya da bir hediye.
Parayı kabul etmiyorum. İstediğim hediyeye gelince bana artık Bay Zeytinyağı demeyin. Adım Ümit.
Ben de Leyla.
Önceleri çok kızmıştım ama insan alışıyor Sedat. Minik bir hayvan yalnızlığını unutturuyor insana. Evin içinde bir soluk, bir ayak sesi duymak <laughs> başka bir güzellik.
Bu duyguları sana Çiko mu aşıladı, yoksa güzel sahibesi mi? Hadi söyle.
Tatlı bir kız. Kavgayla başladık ama sanırım iyi dost olacağız.
Hadi hayırlısı. Bana bak, hazır buraya gelmişken bir röntgenini çektirelim senin.
<laughs> Eyvah, geç kalmışım, hiç vaktim yok. Bugün imza günüm, hadi eyvallah.
<laughs> Güle güle.
Merhaba.
Merhaba. Kırmızı gülü beni anımsamanız için getirdim. Gece sizi dinlemeye gelmiştim. Hatırladınız mı?
Hatırladım. Ve yanınızda bir erkek vardı.
Teşekkür ederim. Şu anda meşgul görünüyorsunuz. Şarkı sözlerim var. İlgilenir miydiniz?
Memnun olurum. Çalıştığım yere, gazinoya yollarsanız cevabımı en kısa zamanda gönderirim.
En kısa zamanda yollayacağım. İyi günler.
Şunu da imzalar mısınız lütfen?
Gömlek, İpek gömleğim,
Alo? Evet benim. Ah, merhaba! Hani bir laf vardır ya, iyi adam lafın üstüne gelir diye. Ben o lafı değiştirdim. İyi adam gömleği ütülenirken arar.
Sakın beni malı kıymetli biri sanmayın. O gömleği bir arkadaşım hediye etmişti. Yani manevi değeri var.
Hiç merak etmeyin, eskisinden daha yeni oldu.
Elinize sağlık. Çiko nasıl?
Ha, Çiko mu? Öğle yemeğini yedirdim, şimdi uyuyor kerata. Özledinizse gönderebilirim onu size.
Yanınıza kalsın daha iyi.
Yanıyor! Yanıyor! Ay, yandı! Ha!
Ne yanıyor Leyla Hanım? Çiko mu, fırında yemeğiniz mi? Cevap verin, cevap verin. Ne yanıyor Leyla Hanım? Çiko mu, fırında yemeğiniz mi?
Ne Çiko ne de yemek! Yanan zavallı gömleğiniz. Gömleğinize ebediyen veda edebilirsiniz. Ama gene de üzülmeyin. Ben bundan Çiko'ya bir güzel pijama çıkarayım da siz de görün.
Aman ne güzel! Çiko'ya da ipekli pijama çok yakışır. Ne yapalım, sağlık olsun. Bari gömleğimin aynısını bulmama yardımcı olun.
Anlaştık. Gömlek olayı aramızda kan davasına dönüşmeden çözümleyelim. Yarın saat 2'de Nişantaşı'nda Mod Karden'de, tamam mı?
Tamam. Saat 2'de. İyi günler.
İyi günler.